Sevgili arkadaşlar, şu anda bu tüzük e, Almanya'daki örgütlerin kullanacağı tüzük olarak da, taslak olarak da önümüzde. E, burada ben size tüzüğün mantığını biraz anlatacağım. Tek tek maddeleri konuşursak saatleri alır çünkü. Ama gösterirsek...
Caner, bir şey söyleyeyim mi? Üslup hakkında. Zaten tüzüğü üyelere gönderdin. Hepsi bilir.
Evet. Ama onu bir, bir daha göstermek, anlatmak zorundayım.
Tekrar şey yapmana ne gerek var?
Yani en azından bir anlamadım olmasın.
Yani zaman açısından.
Şimdi arkadaşlar tüzük, tüzük, evet, tüzük Almanca olarak gönderildi.
Evet, dinleyelim arkadaşlar lütfen.
Evet. Çünkü neden Almanca gönderildi? Çünkü e, Amtsgericht'ten, e, Amtsgericht'ten olacak olan, geçecek olan tüzük Almancaydı. Ama ben onu Türkçe'ye de çevirdik sonradan gelen tüzüklerle. Hemen hızlıca geçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Birliğimizin adı C H P Berlin, Cumhuriyet Halk Partisi Berlin. Ee, bizim zaten şu anda birliğin merkezi Berlin'de olduğu için ve tüzükte kayıtlı aslında. Biz yani Neufassung yapıyoruz. E, amaçlarına şöyle baktığımız zaman mali yıl, takvim yılı, işte vergi kanunu yani kamu yararı statüsü kazanılabilmesi için yazılmış olan bazı maddeler var, teknik maddeler. Ama amaçlara gelelim. E, amaçlar Berlin'de yaşayan Türkiye kökenli sosyal demokrat bir, pardon, evet. Sosyal demokrat göçmenlerin Türkiye'deki Berlin'deki siyasal süreçleri ve seçimlere katılımlarını sağlayıcı çalışmalar yapmak, Berlin'de yaşayan Türkiye kökenli göçmenleri Berlin'deki Türkiye'deki siyasal gelişmeleri bilgilendirmek, göçmenlerin buradaki sorunları saptamak, kadın ve gençlere yönelik çalışma, C H P Berlin ve Türkiye'deki Sosyal Demokrat Kurum ve C H P Türkiye arasında köprü oluşturmak. Hızlıca devam edelim. Ee, demokratik hukuk devletinden yana demokratik karşıtı hareketlere karşı mücadele etmek, evrensel sosyal demokrasi düşüncesini yaygınlaştırmak, insan hakları ve hukukun üstünlüğüne, buraları zaten hepsi şu anda tüzüğümüzde olan şeyler. Devam edelim. Bunlar için neler yapıyor? Üyelik konusu biraz belki önemli. Ee, üyelik, derneğin amaçlarını kabul edip destekleyen gerçek kişiler derneğe üye olabilir. Sadece gerçek kişiler. Ee, derneğe üyelik kişi, derneğe üyelik yönetim kuruluna üyelik başlıyor. Şu andaki tüzükte çok farklı olmayan şeyler. Reşit olmayan kişilerin kabul edilmesi yasal temsil tarafından o doldurulur. Kabule yönetim kurulu karar verir. Reddederse açıklamak zorunda değildir. Bu da bizim tüzüğümüzde vardı zaten. Yönetim kurulunca onaylandıktan sonra geçerdi. Ancak onay tarihinden üç ay sonra üyenin genel kurul toplantısına seçme ve seçilme hakkına sahip olur. Yani bunu niye koyduk? Bu şimdi de vardı. Şundan dolayı genel kuruldan işte üç ay önce yüz elli üye getirip oraya koyduğun zaman, yaptığın zaman genel kurulu değiştirme diye şey yapıyor. Son dakikada olmasın diye. Üyelik devredilemez, devralılamaz tabii ki öyle.
Evet, burada şey var. Bunu, bunu şunu söyleyeyim. Bu maddeyi ben e, ekstra yoktu, onu koydum. Niye onu koyduğumu söyleyeceğim. Ehrenmitglieder. Çünkü Amtsgericht dedi ki bize, eğer tüzüğünüzü değiştirirseniz onların da onayına ihtiyacınız olacak. O nedenle öyle bir sıkıntı olabilir dedi. O nedenle onu da oraya koyun dedi. Zaten bir sıkıntı olmayan bir konu. Üyeliğin sonlandırılması. Bunlar hepsi zaten aynen o şekilde var olan e, tüzükten alınan, daha doğrusu genel merkezden gelen tüzükte hiçbir değişiklik yapmadık. Burada yönetim, şimdi burada bir öneri var. Bu öneri değil, şey var, düzenleme var. Eskiden yönetim kurulu üyelikten çıkarmaya kendisi karar veriyordu. Bu aslında hem yani hem nasıl söyleyelim yönetim hem de yargıç durumuna geliyorduk biz. Onu kaldırıyoruz, disiplin kuruluna veriyoruz. Yani disiplin kurulu bundan sonra o kararları alacak. Evet, devam edelim. Ee, yani bizim orada yönetim olarak bir hakkımız yok. Yönetimin tek hakkı sevk edecek. Yani birisi diyeceğiz ki ben işte sevgili Erol Başkanım ben disipline veriyorum diye yönetim kurulu karar alacak, disipline gidecek. Disiplin ne derse onun, onun dediği olacak. Yani bir kişi kendisi disipline de başvuramıyor. Onu da söyle, söyleyelim. Üyelerin aidat ödemeleri gerekiyor. Düzenli ödemek zorundalar. Tamam. Ee, devam edelim bunlara. Birliğin organlarında değişen bir şey yok. Genel kurulun oluşumunda da yine eskisine göre değişik bir şey yok. Ha burada belki e, oradaki arkadaşlar için de biz bunu bu genel kurulda da yaptık. Açık olan ödentiler genel kurul gününden üç gün önce nakit olarak ödenmeli ya da banka hesabına yatırılmış olmalı. Onu niye yaptık? Bizim şu anda da ya, uygulamamız bu. Çünkü son dakikada burada gelip kapı ben de ödedim ödemedim borcum, borcum vardı diye bir sorun olmasın diye çok da iyi oluyor. E, hatırlayın eski genel kurulları kavgalar çıkıyordu. Benim aidatımı ödedim ödemedim hadi bak diye. Şimdi zamanında gittiği için iki hafta öncesinden en azından üyeler biliyorlar. İtiraz ediyorlar. Ettikleri de oldu. Bakıyoruz haklı oldukları olmadıkları noktada oldu. Devam edelim. Ee, genel kurulun toplanma bu e, iki yılda bir toplanır. Tamam. Şimdi burada süreyi dört haftaya çıkartıyoruz. Hani demin eleştiri geldi ya iki hafta az diye. Bu, bu haklı bir eleştiridir. Bunu dört haftaya çıkartıyoruz. Doğru. O, onu o şekilde tuttuk orada. Ee, yazılı olarak da geçerli, maille de geçerli, diğer teknik yöntemlerle geçerli. Devam edelim. Genel kurul elektronik olarak da yapılabilir. Yani iletişim, telefon konferansı. Biliyorsunuz genel kurulları yapmak da kolay olmuyor her defasında böyle toplantılar. Yani buranın maliyeti üç bin beş yüz euro şu anda, yani şey, kuru kirası. Onun için her zaman bu parayı vermek de mümkün değil. E, yeter sayısı bu da aynen de değişmedi. Aynen bu şekilde. E, bir saat bekleniyor. E, bir saat sonra bugün yaptığımız gibi orada değişen bir şey yok. Ancak burada bir e, ekstra bir şey koymuş genel merkez. Diyor ki e, oy hakkına sahip üyelerin dörtte birinden az o, olamaz diyor. E, ondan dolayı da bunu e, şey yaptık. Fakat bu olmadığı zaman e, basit çoğunluk e, bu, bir dakika hayır neyse geçtik onu. E, genel kurulu yönetim kurulu açar, başkanlık divanı seçer şu anda olduğu gibi. E, biz burada e, orada şey yoktu. Başkanlık divanı yeteri kadar sekreter diyordu. Biz burada iki ile sınırladık. Çünkü o tartışma olmasın. İki olsun, üç olsun diye. E, Evet, burada hazır bulunanlar, burada bulunanların onda biri eğer isterse bir konuyu gündeme almak mümkün. Ama tüzük değişikliği olamaz çünkü kafama esti şu ikinci maddeyi değiştireyim olmaması gerekiyor. Önceden gönderme. Demin arkadaşlarımızın uyarısı vardı ya, hani oraya bağlı olarak devam edelim. Genel kurulun görev ve yetkileri, burada herhangi bir şey yok. Genel kurul e, bu şekilde, e, bunlar hiçbir değişikliği yok. E, burada birlik demişiz bazı yerlerde, bazı yerde dernek demişiz. Onları düzelteceğiz tabii. E, birlik kavramı olmayacak artık. E, devam edelim. E, ülke birliğine bakın burada bir saniye. Ülke birliğine, şimdi bu önemli. Ülke birliğine katılma ve ülke birliğine ayrılma kararı almak. Bu genel kurulda da bununla ilgili bir e, şey konuşuyoruz zaten. E, ayrıca ülke birliğine katılacak genel kurula. Yani biz şimdi çatıyı kurduktan sonra tekrar bir toplantı yapacağız ve o toplantıda delegelerimizi seçeceğiz. İşte genel merkezden bize şey gelecek, kaç, kaç delege gerekiyor diye. O zaman buradaki hazirun o delegeleri seçecek. O şekilde. Genel kurulun olağanüstü toplanma koşulları şu andakiyle aynı, değişen bir şey yok. Devam edelim. Ee, disiplin konuları olağanüstü genel kurul gündemine eklenemez denmiş. O da doğru çünkü son dakikada birisinin aklına geldi. Onu da atalım tırnak içinde, özür dileyerek söylüyorum. Olmaması gereken bir nokta. Yönetim kurulunun oluşumu iki yıl için değişen bir şey yok. dokuz üyeden oluşur. dört yedek üye de oluşur. Yedek üyeler ayrı bir oylama ile de seçilebilir. Bunu ekledik çünkü şöyle oluyor. Bazen bir kişi ben yedeğe gitmek istiyorum diyor. Oysa sonra <laughs> pat diye yönetime seçiliyor, istifa etmek zorunda kalmasın diye. Arkadaşlar arka tarafta biraz sessiz olunursa seviniriz. Evet. Ee, temsiliyet meselesi Alman Bürgerliches Gesetzbuch yirmi altıncı madde gereği bir başkan, bir başkan vekili. Burada iki tane başkan vekili seçeceğiz yalnız. Şu andaki tüzüğümüzde bir başkan vekili var. Devam edelim. Yönetim kurulu e, ayda bir toplanır. Bizde de bu zaten vardı. Karar e, burada elektronik yöntemle de yapmak mümkün. E, o nedenle de e, biz burada karar defterleri kavramı sürekli kullanılmış. Biz ona bir şey ekleme yaptık. Tutanak da, yani elektronik tutanak da olabilir dedik. Değişi, değiştir, devam edelim. Ee, yönetim kurulunun görevleri, bir istifa varsa, başkanın istifası o söz konusu olursa o zaman e, yönetim kurulu kendi içinden buna komisarische Nachwahl diyoruz, seçebilir. E, bütün bu maddeler zaten bugüne kadar olan e, şeylerle ilgilidir. E, bir sıkıntı yok. Devam edelim. E, bakın bir saniye, on birinci madde önemli. E, tüz, üyeleri disiplin yönetmeliğine aykırı davranışlarda disiplin kuruluna havale eder. Demek ki e, disipline havale yolu yönetim kurulundan geçiyor. E, bu da zaten istediğimiz bir konuydu. Başkanın seçimi e, genel kurulda oy hakkına salt çoğunluğuyla seçilir. Yani yüzde elli bir.
E, yüzde elli bir ile seçilir. E, evet. Başkan yardımcıları, e, iki tane başkan yardımcısı olacak. Devam edelim. Genel sekreterin görevi. Genel sekreteri burada biraz daha somutlanmış. Bizim tüzüğümüzde yoktu. Doğrudur bunlar. E, tutanakların tutulması, birlik adına yazışmalar yapmak. Saymanın görevleri birliğin maliyesini ve muhasebesini yapar. Demirbaştan tutar. Denetim kurulu şu andakinden farklı değil. Üç asil iki yedekten oluşur. Ee, bir tek burada şöyle bir şey var denetim kurulunda. Pardon, bir yukarı alalım biraz. Denetim, e, denetim kurulunda denetim kurulunda e, oylar eşit olursa başkanın oyu e, doğru oluyor veya iki, iki sayılıyor bu durumda eşitlik halinde. Denetim kurulunun görevleri de yılda en az iki defa şey en az e, evet e, en az yılda bir defa denetliyor. Denetimlerle ilgili tutanak tutuyor. Bu da zaten şu anda var. on bin euroyu aşacak e, giderlere yönetim kurulu ile birlikte karar veriyor. Yani denetime burada bir yetki daha verildi. Denetime burada bir ek yetki verildi. E, on bin euroyu aşan giderlerde ama bizde öyle bir şey zaten pek olmuyor. Devam edelim. Disiplin kurulu. Bakın bu, burası arkadaşlar biraz sakin. Disiplin kurulunda Disiplin kurulunda şöyle bir şey var. Ee, burada da yine üç kişiden oluşuyor. Ee, disiplin kurulu yönetimin kurulun istemi üstüne toplanır ve önüne gelen konuyu en geç otuz gün içinde sonuçlandırır. Ee, bunu da sonuçlandırmazsa iki defa uzatma olabilir. Ee, daha sonra bunlar yazılır tutanağa. Devam edelim. Disiplin kurulunun görev ve yetkileri. Burası önemli arkadaşlar. Bakın disiplin kurulunun yetkisine geçti. Daha önce yönetim... Biraz susalım arkadaşlar. Ya şu arkada...
Arkadaşlar lütfen, lütfen bakın, dernek çalışmalarının geleceğini belirleyen tüzük değişikliği konuşuluyor. Arkadaşlar bakın sonradan şey yapmayın, dinleyin lütfen. Sonra bunu, bunu onaylayacağız. Belki onaylayacağız, belki onaylayamayacağız.
Evet.
O da ayrı mesele.
Evet sevgili arkadaşlar, teşekkürler. E, Disiplin kurulunun e, dört tane ceza verme yetkisi var. Tabii disiplin yönetmeliği yapılacak, ona bağlı olacak. Uyarı, kınama, bir sonraki genel kurula kadar geçici çıkarma, Almancası Suspendierung diyoruz. Birlik üyeliğinden kesin çıkarma. E, buna e, genel kurulda itiraz hakkı var. Devam edelim. Gelirler, e, üyelerden alınan aidatlar, bağışlar, proje destekleri, yardımları, sosyal kültürel faaliyete elde edilen gelirler. Gelirler hesaba yatar. Bunlar hepsi zaten şu andaki tüzüğümüzde var. Devam edelim. Hızlıca. Giderler, giderler de bütçeye uygun yapılır. on bini aşıyorsa denetim kurulunun görüşü alınır, onayı alınır. Defterler, kayıtlar, bunlar zaten şu andaki tüzüklerimizde de var. Devam ediyorum. Yönetim kurulu, e, bir yukarı gel. Evet. E, giderler konusu yönetim kurulu üyelerinin ve görevlilerin giderleri de olanaklar ölçüsünde karşılanır. Son olarak bir fesih durumu varsa E, fesih durumunda e, sadece bu e, bu toplantı sadece onun için yapılır ve ondan sonra da bu şekilde karar verilir. Sevgili arkadaşlar, bu tüzük, ha, bu tüzük e, dediğim gibi genel merkezin de onayını almış. Dün akşam ben genel başkan yardımcımla da konuştum. Onun onayını almış bir tüzüktür. O bakımdan e, Sayın Divan, e, soru yoksa hızlıca oylamaya geçebiliriz.
Saygılar. Kenan'a benim iki tane sorum var. Bir tanesi e, harcamalar belli bir meblağın üzerine çıktığında denetim kuruluna da bu karara ortak etme diye bir düşüncesini ortaya koydu. Ben <laughs> uzun yıllar devlet memuru olarak çalışarak, çalışan birisi olarak ne bileyim bu yetkiyi hele hele harcamalar söz konusuysa başka birine aktarmanın çok çok zor olacağına inanıyorum. Bu konuyu düşünmelerinde yarar var diye düşünüyorum. Bir. İkincisi, sorumun bir tanesi de işte genel kurulda e, genel kurullara çıkarılacak davetiyelerin dört hafta öncesinden gönderilmelerinin yararlı olacağı, yararlı olacağını dile getirdi. Bilemiyorum yani ben şuna inanıyorum. Sen dört hafta önce gönderirsen iki hafta sonra tekrar telefon edip insanlara falan günün genel kurulun olacağını hatırlatman lazım. Onu da sana söylemekte yarar, yarar görüyorum. Üçüncüsü şunu söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla B G B'ye göre iki haftalık zaman yetiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ee, hemen ikincisinden başlayayım ya da siz de gelin buyurun. Ben Divan. Yok canım.
E, Genel kurul elektronik ortamda olur demiştiniz. Elektronik ortamda olan bir genel kurulda gizli oylama nasıl yapılabilir?
Var mı başka? Yok Cafer, tamam, halloldu.
Ver.
Şimdi tamam Ertekin.
Tamam.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bir, Er, Kazım Aydın tabi bu işleri iyi biliyor, haklı. B G B'de dört hafta değil iki haftadır en az süre. Tüzük ama daha yüksek sayıyı yapabilir. Şimdi arkadaşlar hep şunu söylüyorlar. Genelde de deniyor ki iki hafta önce öğreniyoruz, aday olamıyoruz. Ya dört hafta önce öğrenelim. Biz bir daha zaten hatırlatıyoruz. Bakın bu genel kurulda da hatırlattık. Ondan önce de hatırlattık. Hatırlatırız, hiç sıkıntı yok. O bir. İkincisi, bu denetim kurulu meselesi şu. Yani on bin euroluk bir harcama zaten pek yapmıyoruz. Bizim şimdiye kadar hiç olmadı. Yani en azından denetim kurulu da, çünkü sonuçta onu denetleyecek. Biz harcamayı yaptıktan sonra denetlerse bir işe yaramaz. on bini aldık, ne yaptık, ne yaptık, bir şey yapmayacağımız yok da. Ama yani en azından öyle bir yetki verilmiş. on bin euro da çok yüksek bir miktar. Bizim en yüksek zaten Hesaptan havale şeyinde en fazla üç bin euroya kadar havale edebiliyoruz bir de öyle bir durum da var. Onun için zaten on bin euroluk bir şeyimiz yok zaten. O anlamda onda da bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Ama Hülya Hanım'ın sorusu daha önemli. Genel kurulun elektronik ortamda yapılabilmesi için Polias diye bir sistem var. Ben yaptığım için biliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu tabii ki bu ort-, bu şey elektronik şey pandemi döneminde partiler de yaptı bunu. Büyük kuruluşlar da yaptı. Ben bizim bu genel kurulu daha önceki dönemde böyle yapmak istedim. Fakat bir hesap şey yap çıkarttılar bana, on bir bin beş yüz euro para çıkarttılar. Ki şöyle oluyor. Size, size elinize bir maille özel bir şifre geliyor. O şifreyle giriyorsunuz ve o şifreyi verdikten sonra başka bir şifre daha size geliyor. Ondan sonra oy verebiliyorsunuz. Ve sizin verdiğiniz oyu da görmüyoruz ama sizin kim olduğunuzu, oy kullandığınızı biliyoruz. O şifreyi gönderdiğimiz için. Ama bu çok meşakkatli bir şey. Onun için onun iki türlü şeyi var. Bunları belki genel, yani seçimli genel kurullarda değil de seçimsiz genel kurullarda yapılabilir. En azından insanlar açık oyla ellerini kaldırıp veya şöyle yaparak veya el sallayarak evet veya hayır diyebilirler. Veya ya nine diye işaretler var. O şekilde yapılabilir. Evet. Teşekkürler. Verdik.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, e, diğer şehir ve eyaletlerden gelen e, Sayın Birlik Başkanları, e, Sayın biraz yaklaşın. Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, Disiplin Kurulu üyelerimiz ve e, ve Sayın ve Sayın e, Denetleme Kurulu üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygı ve saygı se, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Benim sorum e, tüzükle ilgili altıncı paragraf ve birinci maddeyle ilgili olacak. Eğer açabilirseniz çok sevinirim.
İyi çekmiş. Güzel çekmiş.
E, burada göndermiş olduğunuz tüzükte, e, Almanca göndermiş olduğunuz tüzükte ufak bir değişiklik oldu mu? Hı hı, tabii ki. Benim gördüğüm kadarıyla, bilmiyorum yanlışımız varsa düzeltin. altıncı paragraf birinci maddede size de göstereyim. Ee, bir sabıka kaydı. Bir sabıka kaydının olmaması gerektiği söyleniyor. Peki, burada böyle bir çeviri yapılmamış, bu bir. İkincisi, sabıka kaydı sorulacak mı bütün üyelerimize? Benim sormak istediğim soru bu. Çok teşekkür ediyorum.
Çok
Rica ederim.
Var mı başka? Başka var mı? Evet. Şimdi arkadaşlar tabii ki Türkçe, Almanca konusu şöyle bir sıkıntımız var. Ee, ölçülü olan Almanca, yani içeri verecek. Onun için Almancasını gönderebildik. Ee, Almancasının yanında tercümesi de biraz elimize geç geçti. Tabii buna uyum sağlamak için onu ancak bugüne yetiştirebildik. Ondan dolayı ama bu eleştiri haklıdır. O bakımdan dört hafta öncesinden gitmesi de doğrudur. Bundan sonra o olacak. Ee, sadece tüzükle ilgili bir toplantı yapmak da doğrudur. Bunu da yapmak gerekir idi. Bunda da haklısınız. Ancak süreler bize kısıtlı verildiği için biz bakın Ankara'ya gittik, dendi ki Mayıs sonuna kadar genel kurulunuzu yapacaksınız. Şimdi Nisan ayında bu önümüzdeki haftadan itibaren üyelerimizin büyük çoğunluğu Türkiye'ye tatile gidiyorlar. Onun için biraz sıkışık bir şeye geldik. Yani bu, bu isteyerek olan bir şey değil, onu söyleyeyim. Hiçbir şey de kaçırmak değil. Ben tüzük işlerini iyi bilirim. Yani bunun seminerlerini veriyorum. O bakımdan güvenin biraz. E, ama Türkçe, Almanca doğrudur. Şimdi e, Sonay'ın söylediği önceden iletilmeli. Onu konuştuk, söyledim, doğrudur. Yani bunu tüzüğe yazamayız tabii önceden bunun böyle bir şey olması ama bu duyarlılığı dört haftaya çıkarmakla zaten bir kere olayı kurtarıyoruz. Yani en azından iki haftadan dört haftaya. En azından süreyi biraz uzatıyoruz. Pandemi döneminden önce benim geçen dönem ve önceki dönem adaylıklarımda biz kendi gruplarımızı, karşı diğer adaylar da gruplarını kamu üyelerin önüne geldik ve üyelerin önünde de tartıştık. Herkes kendi projelerini anlattı. Benim ilk seçilmem öyle, ikinci seçilmem öyle. İlk seçilmemde karşımdaki diğer aday arkadaşımız da İmam Kaloğlu. Ondan sonrakinde de Ruşen Budak arkadaşımız kendi seçmenlerine hitap ederek bunu yaptılar. Almanca tüzükte Emir'in söylediği bu sabıka kaydı meselesi sıkıntılı olduğu için çıkarttık onu. Almancasına çıkıyor. Yani haklısın çünkü o zaman Führungszeugnis getirmek gerekiyor. E nedir bu yani, böyle bir şey olmaz. Orada kastedilen o. Bu Cafer'in aklını karıştıran şey disiplin kurulu. Bakın olay şu. Yönetimi, disiplin kurulu bir mahkeme olarak düşünün disiplin kurulunu. Mahkeme. Mahkeme bir karar verecek. Mahkemeye ama bu kararı, bu şey pardon, mahkemeye kim götürecek? Yönetim kurulu götürecek. Örnek olarak Cafer İnan işte Kazım Aydın'a kötü sözle hitap etti. Disipline aykırı, üyesini hakaret etti. Bu bize iletildiği zaman biz yönetim olarak bunu elimize alacağız, inceleyeceğiz. Burada bir disiplinli konu var diyeceğiz ya da yok diyeceğiz belki ama çelişkiye düşeceğiz. Biz buna karar vermeyelim, disipline göndereceğiz. Disiplin oturacak, seni dinleyecek, Kazım'ı dinleyecek. Ondan sonra diyecek ki Cafer sen haksızsın, sana kınama veriyorum veya geçici çıkarma veriyorum veya üyelikten çıkarma kararı veriyorum diyecek. Bir dakika.
Disiplin mi diyecek bunu?
Disiplin diyecek. Son karar disiplinde. Disiplinde tabii. Disipline gittiği zaman o karar verecek. Ancak diyelim ki çıkarma kararı verdi. Bunun uygulamasını da bize bildirecek. Yönetim kuruluna diyecek ki bu kişiyi üyelikten çıkar. Çünkü teknik şeyler bizim elimizde. Biz seni üyelikten çıkaracağız. Ama sana diyeceğiz ki disiplinin kurulunun bu kararına karşı genel kurulda itiraz hakkın vardır. Bu demokratik bir hak. Bu itiraz hakkını kullan. Kullanmak istiyorsan kullanırsın, kullanmazsan üyeliğin düşer.
En son kararı burası karar verecektir. En son kararı. Ha, olay bu. Anlaşık değil mi? Ee, Necdet'in söylediği hukuki olarak pek mümkün olmayan bir konu. Yani yönetimin dışında bir şey yapmak mümkün değil. Çünkü tüzük ona imkan vermiyor. Zaten tüzükte ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yönetim kurulu her ay toplanmak zorundadır diyor. Her ay toplanmak zorundadır. Böylelikle o toplantıları şey pardon yanlış yanlış söyledim. Ee, üye toplantısı her ay yapılmak durumundadır diyor. Ya da işte belli bir süreyi söylüyor. Hatırlayamadım. Yönetim diyor her ay, üye toplantısı altı ayda bir diyor. Tamam. Biz örneğin bizim bizim bu yönetim kurulumuz ve önceki yönetim kurulumuz bir prensip kararı almıştık. Genel kurulda da bunu söylemiştik. Söz de vermiştik. Üç ayda bir yapalım dedik. Bunu ilk dönem yaptık çoğunu. Ama daha sonra bu pandemi girince yapamadık. Ama ben şimdi tabii şu anda daha adaylık konusuna gelmedik ama adaylık aşamasına geldiğimizde ben eğer aday olduğumu açıkladığımda bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Yani bununla ilgili genel kurula bir söz vereceğim ve ondan sonra bunu tutmak zorundayız. Yani buraya söyledikten sonra artık bir şey yok yani. Teşekkür ederim.